Oha, büyücü varmış. Rakip güzel vurdu aslında. Şu büyücüyü iyi ki atmışım ha. Hayır, yanlış yere kurdum ya. Çok güzel. Kazandık. Selamlar, ben Evren arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de kupa kasmaya devam ediyoruz. Şöyle hemen savaşımıza girelim. Şöyle arkadan silahşörü göndereceğim. E, rakipte de büyücü varmış gördüğüm kadarıyla. E, şöyle bekleyelim biraz. Beşli barbar. Evet. Çok kötü geldi rakip ama dev atmak zorundayım arkadaşlar. Biraz oyalasın diye maksat. Ya. Çok iyi geldi rakip. Kaleyi verdik. Şansımız bile yok. Abi çok iyi oynuyor adam.
A few moments later.
Bu maç galiba kaybettik arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hep kazanacak değiliz. Ne yanlış yaptım diye düşüneceğim. Acaba şu minyonları boşuna mı alıyorum? Defansa çekilsem mi biraz daha? Kaleyi verdik ama elimizden geldiğince savunmaya devam edeceğiz tabii ki de. Gelsin bakalım. Valkür büyücü ben de yapacağım, bakalım ne olacak. Hayır, kaleye vurma. Son anda Pekka'yı durdurabildim ama. Yok, yapamadık. <laughs> Başaramadık abi. <clears throat> Rakibin eline sağlık. Eksi yedik. Hemen şöyle ikinci oyuna geçelim bakalım. Hızlı bir çıkışla koçbaşıyla kaleye bir kere bile vursak iyidir ama tabii rakipten güzel bir hamle geldi. Şuraya bir büyücü. Ee, sakin. Rakipte top da varmış. Goblin mızrakları var. Tamam. Biraz iksirim de olsun, bir şey yapacağım. Bekleyin şimdi. Şöyle bir dev. Abi adam sürekli kale kullanıyor ya. Yuh artık.
Twelve seconds later.
Şu büyücü orada onların işini bitirecek. Şu büyücüyü iyi ki atmışım ha. Evet. İstediğim darbeyi sonunda verebildim. Evet, büyücüye de tahmin ettiğim gibi bir alev topu geldi. Barbar alır orayı. Çok temiz. Ee, rakibi sinirlendirdik.
A few inches later.
Ya bir tane de goblin abi. Adam sürekli kuruyor. Bizim neyimiz eksik? Şöyle büyücüyü de devin arkasına verdim. Abi baksana, sürekli kale kuruyor. Koçbaşı.
Çok güzel. Mezarlık. Volkür. Evet. Ana kaleye hasar vermeye başladık. Ee, beşli barbarları hiç atmadım. Beşli barbarları yollamam lazım benim şu anda. Evet, çok güzel. Büyücüyü atacağım tabii ki de. Artık o kaleyi almamız lazım. Pekka geldi. Evet. Kaleyi temizce aldık. Şöyle bir de emoji atalım. İlk maçımızda yenilgi verdik. <clears throat> Sıkıntı yok dostlarım. Şöyle önümüze bakacağız. Abi şu alev topunu acaba alsam mı tekrardan diye düşünüyorum da. Ya çok kararsızım dostlarım. Siz de yorumlarda lütfen belirtin. Yani ne yapmam lazım ki? Devi çıkaracağım. Bir de böyle deneyeceğim arkadaşlar. Devi çıkardım. Evet, koçbaşı geldi. Büyücü. Rakip güzel vurdu aslında. Bir de Pekka gelirse ben de vururum belki. Hazır oklarını da atmışken. Valkyrie'yi tank niyetine kullanıyoruz şu anda. Evet, o kaleyi alabilecek potansiyeldeyim aslında. Bir Pekka geldi. Kaleyi de bayağı yıprattık. Sıkıntı yok. Mezarlığı kuruyorum. Evet, mezarlık çok iyi ya. Evet. Beşli barbarları mecbur atmam lazım. Abi şu koç başını ben de birazcık kullanacağım. Bir saniye. Şöyle koç başını ben de attım ya. Bir tane bile vursa kâr. Vuramadı ya. Tüh. Ya benim barbarlar nasıl orayı alamadı onu da düşünüyorum.
A few moments later.
Stratejiyi belirlemiş zaten. Şunu aldığı anda koçbaşıyla çıkacağım. Vur artık ya. Of, çok güzel vurdu. Evet, mükemmelsin. Evet, kaleyi aldık. Arkadaşlar sakin olacağız. Şöyle sağdan Volkür önüne atacağım top için. <clears throat> Büyücüye vurmasın. Çok güzel. Pekka geldi. Mezarlığı kuracağım. Büyücüme vurma. Büyücüme vurma, yapma. Yapma. Tamam. Büyücüyü koruduk. Şöyle bir Pekka gelecek ama. Evet. Koçbaşını da destekleyeceğim sağdan. Bir ok geldi. Yıprattı birazcık. Tekrar bir büyücü.
One eternity later.
Hadi be Volkür. Mezarlık. Hayır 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 hayır. Evet. Aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kupamızı tekrardan kastık. Şöyle son bir maç daha yapmak istiyorum açıkçası. Başta biraz kötü başladım.
Ee, sıkıntı yok. Şöyle sandığımızda bir açalım bakalım ne çıkacak. Altın çıkıyor sürekli, artık yeter. Güzel bir kart çıksın artık ya. Şöyle son maçıma geçiyorum hemen. Valkür'ü attım tekrardan. Taktiğim bu arkadaşlar. Bu kupada yapacağım pek bir şey yok. Sizlerle birlikte yükseleceğiz tabii ki de. Evet. Minyonlar geliyor. Büyücü atacağım. Mezarlığı kuracağım. Çok güzel. Güzel bir çıkabiliriz. Koç başını sağdan vereceğim. Çok güzel çıktık bu arada. Rakip iksirini bayağı harcadı. Bir tane daha vurdurma ya, yapma. Vurdurdum ha. Yapacak bir şey yok. Evet, iki tane de büyücü vurdu. Çok güzel. Şöyle bekleyelim birazcık. Pekka'yı atacağım. Sağdan. Sağdan Pekka. Valkür tanklasın. Aa, beklenmedik bir kart geldi. Bu arada şöyle büyücüyü mecburen atmak lazım. Buraya bir iki tane vurduğumuz için güzel. Cehennem kilitlenir mi? Büyücüye kilitlenmedi. Hayret. Ve şöyle kulübeyi mecburen kurdum. Hayır, yanlış yere kurdum ya. Pekka bu taraftaydı. Mezar taşını yanlış yere kurduğum için çok üzgünüm. Kaleyi verdik. Bu kadar kısa sürede nasıl kaleyi de verdik onu da anlamadım. Elimle resmen sundum altın tepside kaleyi arkadaşlar. Çok sinirlendim şu anda. Şöyle büyücüyü atmak zorundayım. Koç başını vereceğim artık ya. Şu kaleyi ben de almam lazım. elli saniye kaldı. Şuraya bir alev topu. Hadi be, çok güzel. Pekka.
A few moments later.
Vurun o şu kaleye, vurun bir artık ya. Gözünü seveyim. Hadi. Hadi lan. Pekka. Çok güzelsin be son anda. Bir an ödüm koptu var ya. Koçbaşını biraz he heba ettim oraya. Yanlış bir hamleydi. Alev topu çok güzelsin. Vur. Uf, çok güzel. Mezar taşı. Adamın boşuna kale aldırttığımı siz de zaten videoda gördünüz. Mezar taşını yanlış atmam ne kadar oyunu kaderiyle oynadı. Artık alalım ya. Ne kadar savunabilirsin ki yani, yapacak bir şey var mı?
Kına geldi ya. Defansı da bu arada unutmamam lazım. Çünkü bu tarafa oyalasın ki iksir kaybetsin diye uğraşıyorum şu anda. Ya alev topu gel ya. Gel şuraya bir vur ya. Allah'ını seversen gel. Çıldıracağız ya. Abi bu arada rakip bana daha fazla vurmuş galiba. Maçı kaybettik. Abi sol kalesine ben daha fazla vurduğum için ben ana kaleye bakıyordum. Çok güzel. Kazandık maçı. Diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. O dönüş neydi? Son üç saniye kalan Pekka'nın sayesinde. Şöyle arena yükseleceğiz neredeyse, zaten görüyorsunuz. Şöyle şundan seçelim. Ateş ürünü seçelim. Ee, çok güzel maçtı. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her gün dörtte video gelecek. Beklemede kalın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.